Kahramankazan Belediyesi ilçe genelinde başlattığı asfalt seferberliğini aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Çalta Mahallesi'nde gerçekleştirilen sıcak asfalt serimi çalışmaları hızla devam ederken, Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu da sahaya inerek çalışmaları yerinde inceledi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ve Kahramankazan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ortaklığıyla sürdürülen asfalt serimi çalışmaları belirlenen takvim doğrultusunda devam ediyor. Çalta Mahallesi'ndeki çalışma alanında ekiplerle birebir görüşen Başkan Çırpanoğlu, mahalle sakinleriyle de bir araya gelerek sohbet etti. Asfalt çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulunan Başkan Çırpanoğlu, ilçe genelinde yol kalitesini artırmak için yoğun mesai harcadıklarını belirterek şunları söyledi. Bugün Çalta Mahallemizdeyiz. Yanımızda Çalta Mahallesi Muhtarı Mehmet Hastürk ve mahalle sakinleriyle beraber asfalt çalışmalarını yerinde inceliyoruz. Bu bölgemize tarihinde ilk defa asfalt çalışması yapılıyor. Seçimde verdiğimiz bir sözü daha yerine getirmenin gururu içerisindeyiz. Özellikle kırsal mahallelerimizde uzun süredir beklenen asfaltlama çalışmalarını bir bir gerçekleştiriyoruz. Çalta Mahallemize hayırlı olsun.